İnşallah Kocaeli milli görüş açısından çok bereketli, çok mümbit bir yer.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan Kocaeli'ye geldi. Gölcük ve Başiskele'de bir dizi programlara katıldı. Ardından İzmit'te basın toplantısı düzenledi.
Milli görüşün her zaman çok etkili olduğu bir yer.
Erbakan burada yerel seçimlere dair konuştu. Kocaeli'de kendi adayımızla yerel seçimlere gireceğiz dedi.
Bundan sonraki seçimlerde tabii daha da yüksek inşallah oy oranını, daha fazla sayıda milletvekilini, iki bin yirmi dörtte inşallah belediye başkanlarını Kocaeli'nden çıkartmayı ümit ediyoruz, bekliyoruz. Tabii yerel seçimlerde biz Yeniden Refah Partisi olarak tüm Türkiye'de kendi adaylarımızla seçimlere girmek istiyoruz. Şu anda niyetimiz bu. E, tabii Cumhur İttifakı özellikle Ankara ve İstanbul'da bir talepte, bir teklifte bulunur mu bunu bilemiyoruz. Ankara ve İstanbul'da Yeniden Refah Partisi büyükşehir adayı çıkarmasın. Buralarda C H P yerine Cumhur İttifakı'nın adayı kazansın diye böyle bir talep, böyle bir teklif olabilir. Şu anda böyle bir şey tabii ki yok. Ancak bunun dışında Türkiye'deki bütün illerimizde, bütün ilçelerimizde, Kocaeli'de dahil olmak üzere kendi adaylarımızla, kendi parti logomuzla inşallah seçimlere girmek istiyoruz.
Fatih Erbakan seçimde elde edilen başarı nedeniyle Kocaeli seçmenine teşekkür etti.